Göç etti kervan yine, gidemedim Medine'ye. Hasreti yanar sinede, gidemedim Medine'ye. Hasreti yanar sinede, gidemedim Medine'ye.
Kervan yol aldı gidiyor, aklımı baştan ediyor. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye.
Gidemedim Medine'ye, eremedim ol Nebiye. Selam götürün hediye, gidemedim ol Nebiye. Selam götürün hediye, gidemedim ol Nebiye.
Kervan yol aldı gidiyor, aklımı baştan ediyor. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye.
Dertliler dermanına, ol canların canına. Enbiyalar sultanına, gidemedim Medine'ye. Enbiyalar sultanına, gidemedim Medine'ye.
Kervan yol aldı gidiyor, aklımı baştan ediyor. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye.
Ya Rab nasip eyle bana, ben de gidem o canana. Aşkıyla döndüm bir yana, gidemedim Medine'ye. Aşkıyla döndüm bir yana, gidemedim Medine'ye.
Kervan yol aldı gidiyor, aklımı baştan ediyor. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye. Kervan yol aldı gidiyor, aklımı baştan ediyor. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye. Kervan yol aldı gidiyor, aklımı baştan ediyor. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye. Kervan yol aldı gidiyor, aklımı baştan ediyor. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye. Onsuz acılar dinmiyor, gidemedim Medine'ye.